Hepinize selam arkadaşlar, ben Emre. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox kapalı olduğu için Roblox yerine oynayabileceğiniz oyunları sizin için derledim. Video geçmeden önce alttan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o halde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, video geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum ki şu an videoda göstereceğim bütün oyunlar sponsor değildir. Sadece size önermek istediğim oyunlardır. Hadi o halde videoya geçelim. İlk oyunumuz Minecraft. Minecraft, Mojang Studio tarafından geliştirilen bir sandbox oyunudur. 2009 yılında piyasaya sürülen bu oyun hem çocuklar hem de yetişkinler arasında büyük bir popülerlik kazanmıştır. Oyuncuların blokları kırıp yerleştirerek hayal gücünü kullanmasına olanak tanır. Minecraft'ın 3D pikselli dünyası oyunculara neredeyse sınırsız bir keşif ve inşa imkanı sunar. İster devasa kaleler inşa edin, ister tehlikeli mağaralara dalın. Minecraft'ın sunduğu özgürlük, oyun dünyasında kendinizi kaybetmenizi sağlar. Bunun yanı sıra içinde bulundurduğu çoklu oyuncu sunucuları ile eğlencenize eğlence katmanıza imkan tanır. Diğer bir oyunumuz Brawl Stars. Brawl Stars, Supercell tarafından geliştirilen çok oyunculu bir mobil aksiyon oyunudur. Oyuncuların kısa ve hızlı tempolu maçlarda birlikte mücadele ettiği bu oyun çeşitli karakterler ve oyun modları sunar. Brawl Stars'ın farklı yeteneklere sahip çok sayıda karakterleri mevcuttur. Her karakterin kendine özgü saldırı ve süper yeteneği bulunur. Bu karakterleri toplayabilir, güçlendirebilir ve farklı stratejiler geliştirebilirsiniz. En son oyunumuz ise PUBG Mobile. PUBG Mobile dünya çapında popüler bir Battle Royale oyunudur ve mobil cihazlarda oldukça başarılı bir deneyim sunar. PUBG Mobile arkadaşlarla oynamanın yanı sıra tek başına da heyecan verici bir deneyim sunarak oyuncuları bağımlısı haline getiren bir oyun. Hem strateji hem de aksiyon unsurlarını bir araya getirerek heyecan verici bir savaş deneyimi sağlar. Eğer mobil dünyasında bir adrenalin arıyorsanız PUBG Mobile tam size göre. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videodan keyif aldıysanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O halde adios.